Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Umut Kaya. Bugün sizlere profesyonel ekran kaydı nasıl alınır bunu göstereceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere daha yeni çıkmış olan ve yeni nesil ekran kaydı programı olan Movavi Screen Recorder'ı anlatacağım arkadaşlar. Hazırsanız videomuza devam edelim. İlk başta arkadaşlar sizlere bu programın nasıl yüklendiğini göstereceğim. Benim adımlarımı takip edin. İlk başta sizlere açıklamalar kısmındaki vermiş olduğum link movavi nokta com adresine gidiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu şekilde bir site sizin karşınıza gelecek arkadaşlar. Direkt üstteki menülerden Screen Recording'in şuradaki okuna tıklayın arkadaşlar. Daha sonra buradaki Screen Recorder bölümüne tıkladıktan sonra arkadaşlar bizim karşımıza bu şekilde bir ekran gelecek arkadaşlar. Buradan isterseniz uygulamayı satın alabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar Windows için ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Eğer ki Mac versiyonu kullanıyorsunuz arkadaşlar, buradan Mac versiyonuna tıklayarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin bu programın kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere kurulum dosyasını açtıktan sonra bu şekilde bir yükleme ekranı bizim karşımıza geliyor. Burada birkaç dakika bekliyoruz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bizim uygulamamızın yükleme ekranı geldi. Buradan yapmanız gereken işlemler çok basit. Buradaki lisans sözleşmesini şuraya tıklayarak kabul ediyorsunuz. Daha sonra buradan isterseniz yükleme ayarı yapabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar programın dilini seçebilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar yükleme klasörünü seçebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde başka yapmanız gereken bir ayar yok. Buradan yükle butonuna tıkladığınız anda program yüklenecektir arkadaşlar. Tabii ben yüklediğim için şu an sizlere bunu göstermeyeceğim. Direkt ben bir programa geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere program kurulduktan sonra aynen bu şekilde bir logo ile geliyor. Şimdi gelin biz bunu açalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere programımız açıldı. Program şimdi çok küçücük bir widget'la geliyor arkadaşlar. Bu direkt sizin şu şekilde zaten ekranınızın kenarında yapışıyor arkadaşlar. Ben şimdi sizlere bunu anlatabilmek için böyle ortaya taşıdım bunu. Hatta şöyle direkt yukarı gitti bu ama şöyle ortaya koyamıyor muyum? Evet, ortaya koyamıyorum arkadaşlar. Şu şekilde o zaman şimdi ben sizlere küçük bir yakınlaştırma yapayım. Evet arkadaşlar, şu anda ekranımız yakınlaştı. Görmüş olduğunuz üzere sadece şu kadarcık bir widget'ten oluşuyor arkadaşlar bu program ve kullanımı da çok fazla basit. İlk başta arkadaşlar gelin bir programımızın ayarlarını yapalım. Buradaki ayarlar çengeline tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bu şekilde bir ekran bizim karşımıza geliyor arkadaşlar. Burada genel bölümden isterseniz dili tekrar değiştirebilirsiniz arkadaşlar ama ben değiştirmiyorum. Buradan dosyalar bölümüne gelelim. Dosyalar bölümü arkadaşlar sizin videolarınızı nereye kaydedeceğinizi seçtiğiniz yerdir. Benim bu şekilde videolar içerisinde Movavi Screen Recorder isimli bir klasör oluşturdu arkadaşlar program. Ben de buraya kaydediyorum. Ve arkadaşlar şimdi şuraya bir dikkat edelim. Burada varsayılan ekran görüntüsü biçimi arkadaşlar. Burada geldi P N G olarak gelecektir arkadaşlar sizlere. Lakin J P E G daha kaliteli olduğundan dolayı ben J P E G'i seçiyorum. Ve buradan kaliteyi arkadaşlar yüzde yüz değil de yani doksan yapmanız idealdir. Yani ben bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar sizlere. Tabii daha düşüğünü de yapabilirsiniz. Buradan kısa yol tuşlarına bakalım arkadaşlar. Burada işte kısa kaydı başlat veyahut da durdur tuşunu falan hepsini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde mesela üstüne tıkladınız. Mesela ben buraya bir tuşuna verdim arkadaşlar ama bu şekilde galiba olmuyor. Mesela ben buraya U tuşuna da veremedim galiba. F bir tuşunu verdim. Ha, mesela F, F bir rakamları kabul ediyor arkadaşlar.
Ama ben yine dediğim gibi F on tuşunu tercih ediyorum arkadaşlar. Tabi siz burada isterseniz bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve şuradan da isterseniz arkadaşlar klavye kısa yollarını kapatabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Hemen video bölümüne gelelim arkadaşlar. Videonun çekim hızı genelde otuzdur arkadaşlar sizin başlattığınızda. Ama arkadaşlar ben bunu elli olarak yapıyorum. Nedenini sizlere söyleyeyim. Bu arada ben bu programı kullanmıyorum arkadaşlar. Hani size anlatmadan önce bir denemiştim. Bir çekim falan yapmıştım arkadaşlar. Ama şimdi tekrardan sizlere anlattığımdan dolayı arkadaşlar ki tekrardan ayarları yapmam gerekiyor. Sizlere otuz olarak gelecekler arkadaşlar. Sizlere bunu altmış F P S yapmanızı tavsiye ederim şu şekilde arkadaşlar. Ama bazı videolarda bunu açıkçası elliye düşürmeniz gerekli. Çünkü birazcık böyle hafif bir kasma yapıyor benim bilgisayarımda. Eğer ki sizin bilgisayarınız orta derecede bir bilgisayar ise arkadaşlar hafif kasmalar yapabilir altmış, altmış F P S'i. O yüzden ben bunu şu an elli yapıyorum arkadaşlar. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Buradan ses kalitesi bölümünde arkadaşlar bu sizin tamamen mikrofonunuza kalmış bir şey. Benim mikrofonum güçlü bir mikrofon olduğundan dolayı arkadaşlar ben buradan kırk sekiz hertz Stereo on altı biti seçiyorum arkadaşlar. Daha sonra şimdi sizlerde arkadaşlar burada ekran kartlarınızın özellikleri verildi arkadaşlar. Ben de tabii ki de şu anda mesela Nvidia ekran kartı veyahut da A M D ekran kartı olmadığından dolayı arkadaşlar sadece Intel olduğundan dolayı ben sadece bunu tıklayabiliyorum arkadaşlar. Ama bunu kesinlikle tıklayın. Bunun nedeni ise arkadaşlar ekran kartınızla birlikte çalışacağından dolayı program daha hızlı bir şekilde çalışacaktır arkadaşlar. Şimdi gelin web kamerasına gelelim. Buradan isterseniz burada kamera yoktan arkadaşlar kendi kameranızı seçebilirsiniz. Benim kameram olmadığı için arkadaşlar bilgisayarım şu an takılı değil. Ee, buradan sadece bilgisayarın kendi kamerasını görüyor arkadaşlar. Şimdi sizlere bunu gösterebilmek için şu şekilde kameramı parmağımı koydum arkadaşlar ve bu şekilde kameramı açtım. Evet, şu anda simsiyah bir görüntü görüyoruz arkadaşlar. Şimdi videonuza koyacağınız çözünürlüğü buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu anda bir anda açılma falan oldu. Neyse ben burayı da blurlarım arkadaşlar. Burada mesela çekim hızını arkadaşlar otuz F P S yapıyorsunuz. Daha altını yapmanızı sizlere tavsiye etmiyorum kesinlikle arkadaşlar. Videodaki boyutunu isterseniz buradan büyütüp küçültebiliyorsunuz ama yirmi idealdir arkadaşlar. Ve videodaki konumunu da arkadaşlar ben bunu her zaman üst sol olarak severim arkadaşlar. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben şu şekilde hemen buradan kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Ayarlarını gösterdim ama şuradaki ayarlarını da göstereyim arkadaşlar. Şurada bir tane ayarlar yeri var arkadaşlar. Buna tıklayalım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada eğer O B S Studio kullandıysanız arkadaşlar biliyorsunuzdur. O B S Studio'da da yine aynı bu şekilde bir ayar var arkadaşlar. Buradan siz istediğiniz şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. İşte nasıl gözünüze hoş geliyorsa bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bunu iptal diyeceğim ama şu şekilde kapatayım kamerayı. İptal dedim arkadaşlar. Ve siz ayarlarınızı yapabilirsiniz. Yani bu kadar arkadaşlar burası. Daha sonra ben şimdi burayı kapatacağım, şu şekilde kamera yok yaptım. Tamam. Daha sonra arkadaşlar buradan efektlere gelelim. Burada isterseniz mouse imlecinizi gösterip e, göstermeyebilirsiniz arkadaşlar. Veyahut mesela burada tıklama renklerini vurgulayabilirsiniz. Veyahut imleci vurgu yaparsınız arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz imlecin etrafında sarı bir çizgi olur arkadaşlar. Burada isterseniz rengini tıklayarak değiştirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar ama kullanmıyorum. Tuş vuruşu kaydı ise arkadaşlar yani sizin yazmış olduğunuz şeylerle ilgilidir büyük ihtimalle. Ben de tam bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden size yanlış bilgi vermek istemiyorum.
Buradan programlayıcıya gelelim arkadaşlar. Ben burada arkadaşlar kayıt işi programlama yapmayı seçiyorum. Çünkü isterseniz buradan bir süre belirleyebilirsiniz ama yani videolarınızın ne kadar uzun olacağını siz bilemezsiniz. Akış gösterir arkadaşlar. Videonun akışı gösterir. O yüzden benim sizlere tavsiyem burada en üsttekini yapmanız arkadaşlar. Veyahut da buradan kaydı programlamayı yaparsınız arkadaşlar. Şu şekilde sizlere göstereyim. Mesela işte saat atıyorum. Mesela şu an saat kaç arkadaşlar? sekiz buçuk. Mesela ben dokuzda kayda gireceğim. onda kayıttan çıkacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Ama ben yani kullanmıyorum. Sadece en üsttekini seçmenizi sizlere tavsiye ederim. Buradan da paylaşım bölümünden isterseniz YouTube, isterseniz de Google Drive hesabınıza giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit bu program. Buradan tamam diyorsunuz ve arkadaşlar ayarlarımız tamamlanmış oluyor. Şimdi gelin sizlere video çekmeyi göstereyim. Hatta o göstermeden önce şuradaki ikona basarsınız arkadaşlar, orası gider. Buna basarsınız da tekrar açılır. Daha sonra buradaki ikona tıklarsanız fotoğraf çeker arkadaşlar. Sizlere şu şekilde göstereyim. Bu şekilde bir ekranımız geldi. Burada fotoğrafını çekmek istediğimiz yeri seçiyoruz arkadaşlar. Bakın eğer ki bunu tam ekran seçmek için boşluk tuşuna basın diyor. Eğer ki siz videonuzu tam ekran yapmak istiyorsanız buradan boşluğa basın arkadaşlar. Hemen şimdi mesela belli bir çemberi yapacağım. Şu şekilde yine ekranı şöyle küçük şöyle bir yer seçelim arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz üzere bizim videomuzu çekmemizi sağlayacak araçlar geldi arkadaşlar. Buradaki ikona tıklarsam arkadaşlar, mesela burada rengini şu an yeşil yapayım. Buradan bizim çizim yapmamıza yardımcı olur arkadaşlar. Mesela şöyle bir tane şey yapalım arkadaşlar. Hatta birazcık şöyle büyütelim. Tamam. Mesela arkadaşlar siz burada bir tane konu anlatıyorsunuz diyelim. Tamam. Mesela ok işareti yaptık arkadaşlar. Ok işaretini bu şekilde taşıyabilirsiniz. Daha sonra mesela arkadaşlar buradan mesela bir tane şekil çizebilirsiniz bu şekilde. Mesela bunu böyle büyütebilirsiniz. Daha sonra buradan gelip hop bu şekilde buraya gösterebilirsiniz. Bu şekilde şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra buradan kaydet de yapabilirsiniz. Şimdi ben buradan çarpıya basıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan tekrardan video ikonuna tıklıyorum. Video ikonuna tıkladıktan sonra bu şekilde yine aynı alan geliyor. Buradan boşluğa basıp arkadaşlar tam ekran kayıt yapmak istediğim için bu şekilde yaptım. İsterseniz buradan mouse'unuzun etrafına bir tane çizgi ekleyebilirsiniz. Daha doğrusu bir parlama ekleyebilirsiniz. Buradan da yine arkadaşlar o şekilde bir ayar yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Daha sonra buradan eğer ki mikrofon kullanmak istemiyorsunuz arkadaşlar şunu kapatabilirsiniz. Eğer ki webcam kullanmak istiyorsunuz bunu açabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan e, bu arada açtıktan sonra arkadaşlar kendi mikrofonunuzu buradan seçin. Daha sonra burada sesin olup olmayacağını seçin arkadaşlar. Daha sonra da şuradaki ikona basalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet, tabii ki de normal olarak bu ikona bastığımız zaman videoyu çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Evet, bu arada video bayağı uzun olmuş arkadaşlar. Ha. Evet ve görmüş olduğunuz üzere şu anda kaydımız başladı arkadaşlar. Mesela ben buranın bir... Mesela arkadaşlar ben burada bir ekran görüntüsü almak istiyorum. Buradaki ikona tıklıyorum arkadaşlar. Ve tıkladıktan sonra bakın böyle mavi yanıp söndü. Ve bu da arkadaşlar ekran görüntüsünün alındığını ifade eder. Şimdi bu kadar yeter kayıt yaptığımız. Şuradaki ikona basarak durdurabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar buna basarak devam ettirebilirsiniz. Buradan da tamamen kaydı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu kayıttan sonrası da var. Şimdi bu şekilde bir ekran geldi arkadaşlar. Eğer sizin Movavi'nin editleme programı varsa arkadaşlar direkt bakın burada video editörü aç var arkadaşlar. Ama ben bunu almadığımdan dolayı bende bu yok arkadaşlar. Bakın burada hem fotoğrafı var arkadaşlar hem de görmüş olduğunuz gibi videosu var. Videoda arkadaşlar şöyle küçük bir düzenleme ayarı yapabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar bakın mesela ben videonun işte şu saniyesini beğenmedim. Buradan kese tıklıyorum arkadaşlar ve burayı siliyorum arkadaşlar bu şekilde.
Mesela burayı beğenmedim. Burayı kestim arkadaşlar. Bu şekilde sildim. Daha sonra da arkadaşlar yapmam gereken buradaki dosyanın gönderme konumunu seçmek. Ee, daha sonra buradan mesela videolar, sadece video gösterebilirsiniz. İsterseniz sadece ekran görüntüsünü gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ama yani tüm dosyaları seçin arkadaşlar. Daha sonra buradan dışa aktara tıklayalım. Dışa aktara tıkladıktan sonra bu şekilde bir export yeri bizim ekranımıza, bizim ekranımıza gelecek. Buradan işte adını arkadaşlar işte şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Mesela bunun kaydını direkt ben şöyle kayıt bir diye on, on, kayıt on bir olsun, tamam. Buradan yine yerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Biçim ise arkadaşlar şu şekilde bakın, e, M P dört veya A V I olarak çıktı almanızı sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. E, o da M P dördün zaten tek bir tane formatı var. Yani bunu alın arkadaşlar. Yani A V I ile almanızı tavsiye etmiyorum. M P dört alın. Daha sonra buradan kaliteyi daha iyi kalite yapın arkadaşlar. Mesela buradan Super Speed'i kapatırsanız arkadaşlar açıkçası direkt ekran kartınızın şeyine gider arkadaşlar. Ama benim ekran kartı pek iyi olmadığından dolayı arkadaşlar ben bunu bu şekilde tıklıyorum ve görmüş olduğunuz süper hızlıyı seçiyorum arkadaşlar. Veyahut da isterseniz buradan daha iyi kalite veyahut da daha düşük boyutu seçebilirsiniz. Mesela bakın dosyanın boyutu on iki megabayt oluyor. Eğer ki daha düşük boyut istiyorsanız da dört megabayt oluyor bu şekilde görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Buradan geliştirilmiş ayarları tıkladıktan sonra çözünürlüğü değiştirebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Mesela üç bin işte bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra burada yapmanız gereken pek bir ayar yok. Sadece çözünürlüğü değiştirip buradan kaydetip yapıp arkadaşlar bakın yetmiş beş megabayta çıktı mesela video. Buradan kaydete basıp dışarı aktar yaparsınız arkadaşlar. Hatta yapmanıza bile gerek yok. Zaten onu yaptıktan sonra direktmen dışarı aktarma başlayacaktır arkadaşlar. Hatta bakın şöyle dönmeye de başladı ikon. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bu şekilde videomuzu editlemeye başlıyor bu. Tabii ki de ben bunu beklemeyeceğim arkadaşlar ama siz bunu editleyebilirsiniz. Ben şimdi bunu da kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet, bu arada bir tane ses geldi burada galiba. Evet, kaydedilemedi dedi arkadaşlar. Ama eğer ki siz bunu kaydederseniz burada daha güzel bir ses olacaktır arkadaşlar. Ben şimdi bunu iptal edip bunu bu şekilde kapatacağım. Evet, her neyse tam çıkışımı da yapamadım arkadaşlar. Olsun. Bu programı indirmek için açıklamalardaki linkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.